Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ambar kapaklarının emniyet kilitlerinin yönlendirme parçaları kırılmış. Lamadan onların yenilerini yaptık, büktük U şeklinde. Şimdi kaynağını yapıyoruz. Profesyonel kaynakçımız Levent Usta bize kaynak dersleri veriyor. Amper arttırayım usta, azaltayım pardon.
Azaltan iyi olur.
Biraz fazla olmuş. Azalttım biraz, gerekirse azaltırız gene. Evet, ustamız kararan gözlüğü taktı. <clears throat> Normalde şeffaf gözlük fakat kaynak yaparken kararıyor. Az daha düşüreyim mi? Amper nasıl, iyi mi, düşüreyim mi? Çekicim var mı?
Hemen arkanızda çarpacak.
Bir dakika vereyim. Arkada derken.
Raspa çekici olması lazım.
Tamam, buldum. Levent ustama çekicini veriyoruz. Gözüne gelmesin. Gözünü uzak tut. Arkadan maskeyi sıkabilirsin Levent Usta. Arkada sıkma yeri var. En arkasında bak. Oradan sıkıp kafana göre ayarlayabilirsin düşmesin diye. Sağa doğru çevireceksin. Sık kendi kafana göre düşmesin. Kaynak yaptığınız bölgede arkadaşlar yanıcı, uçucu, patlayıcı maddeler olmaması lazım. Zemin kontrolü yapıldıktan sonra gene de gözlemci etrafa bakacak bir şey tutuşuyor mu, yanıyor mu diye. Evet, tam güneşin batışında kaynak yapıyorsun var ya, tam romantik bir bölgedesin. Romantik bir zamanda
Romantik bir zamanda kaynak yapıyor.
yani bu video patlayacak gidecek yani. Amperin iyi mi, akmıyor değil mi?
Yapmıyor, yapmıyor.
Güzel. Arkadaşlar kaynağa başladığımızda ben punta dahi atamadım. Ara kablo inceydi ve uzundu. Amperi düşürdü. Aykut ustamız sağ olsun kalın kablodan ara kablo istedim. yirmi metre bir ara kablo yaptı. Levent ustam da o ara kabloyu takmış. Ben gelene kadar kaynağa başlamış. Yani şu kaynağın yakma sesini duyamamıştık. Yani punta punta üç tane elektrot harcadım. Yapamadım. Ama ara kablo olduktan sonra işte ne diyorlar? Malzeme işi yapar, usta övünür. Malzeme uygun olmazsa olmuyor arkadaşlar. O yüzden ince ara kablolarla sakın kaynak denemeyin. Bizim kablomuz beş damar kabloydu. Tek damarı da belki yeterdi ama yani iki damarı birleştirdim Aykut Usta'ya. iki damar bir faz, iki damar nötr, tek damarda toprak oldu ve gerçekten de iyi oldu.
Evet, diğer şeyinde hiç yapamadık.
Değil mi? Hiç punta punta yapıştı.
Hiç diğer kaynakta hiç.
Yani baktık ki olacak gibi değil. En azından bir ara kablo yapalım dedik. Benim yeni sipariş verdiğim kablolar da çok kalın değildi gelenler. O da hoşuma gitmedi. <clears throat> beş damar kabloyu bulduk, kalınlaştırdık. Artık onu kaynakta kullanırız Levent Usta. Yani o kenarda dursun atölyede. Kaynak işleri olduğu zaman onu çekelim. Evet, gemideyiz arkadaşlar. Şu an Gürcistan'a doğru gidiyoruz. Gürcistan Poti'ye gidiyoruz. O bulutlar da manzaraymış. Hiç söylemiyorsun Levent Usta. Çok severim böyle bulut manzaralarını. Baş taraftayız. Kapaklarla ilgili kaynak işimiz devam ediyor.
Eline sağlık. Ben geleyim, öbür gün de puntalayalım.